Malum havalar soğuk ve birçok yerde ısınmak için soba yakılıyor. İhsan Kaplan da iş yerinde üşüyünce sobayı yakmak istedi. Ama bu işi tinerle yapmaya kalkınca bir anda alevlerin arasında kaldı.
Hiç yapılmaması gerekeni yaptı. Sobayı tinerle tutuşturmaya kalktı. Ölümden döndü. Gümüşhane'deki bir sanayi sitesinde kayda geçti o anlar. İhsan Kaplan hava soğuk olunca sobayı yakmak istedi. Bunun için de tiner kullandı. Ama o tiner bir anda parladı. Talihsiz adam alevler içinde kaldı.
Bağırdı falan, e, mutfağa girdi, üstünü suyla e, şey yaptı, kafasını söndürdü. O sırada ben mutfaktaydım, şok geçirdim ben, usta yanıyordu.
Hemen yardımına sesini duyan çevre esnaf yetişti.
Yan taraftan iki arkadaş geldi, üstünde üstüne şey montlarını falan serdi, yangın sönsün diye. Sonra da üstün, üstünü çıkardı onlar.
İlk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılan İhsan Kaplan'ın vücudunda ikinci ve üçüncü derece yanıklar oluştu. Ama neyse ki hayati tehlikesi yok.